Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu video, formlarla ilgili etiketleri açıklar. Bu, metin girişleri ve açılır menüler gibi çeşitli form alanlarını açıklar. Onları ön izlerken form ve input etiketleri gibi çeşitli etiketleri, ayrıca op group ve progress etiketlerini kontrol edebilirsiniz. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. Lütfen bu özelliği kullanın. İlk olarak, form etiketinin bir örneğine bakalım. Form etiketi, formun tamamını tanımlamak için kullanılır. Action, öz niteliği hedefi, method, öz niteliği ise yöntemi, get veya post, belirtir. A etiketiyle benzer şekilde, target özelliğini de belirtebilirsiniz. Sonraki olarak, input etiketine bakalım. Type, öz niteliği ile açıklayalım. İlk olarak, metin giriş alanı. Input type eşittir, text'i, tek satırlık bir metin giriş alanı oluşturur. Kullanıcılar herhangi bir metin girebilir. Placeholder özelliği, giriş alanı boş olduğunda görünen açıklayıcı metni belirtir. Bu, kullanıcıların beklenen girişi kolayca anlamalarına yardımcı olur. Bu metin, giriş başladığında otomatik olarak kaybolur. Placeholder, ek bilgi sağlamak için uygundur ve gerekli giriş gibi önemli talimatlar için uygun değildir. Bu gibi durumlarda, bir etiket kullanmalısınız. Şimdi şifre giriş alanına bakalım. Input type eşittir, password, şifre girişi için bir alan oluşturur. Girilen karakterler güvenliği sağlamak için gizlenir ve maskelenir. Şimdi e-posta giriş alanına bakalım. Input type eşittir, e-mail, bir e-posta adresi girişi için bir alan oluşturur ve doğru e-posta formatını doğrulamak için kontrol içerir.
Şimdi onay kutularına bakalım. Input type eşittir, checkbox, bir onay kutusu oluşturur. Birden fazla seçenek mevcutken, kullanıcılar birden fazla öğe seçebilir. Şimdi radyo düğmelerine bakalım. Input type eşittir, radio, bir radyo düğmesi oluşturur ve kullanıcılara bir grup içinden yalnızca bir seçenek seçme imkanı sağlar. Şimdi gönder düğmesine bakalım. Input type eşittir, submit, formdaki verilerin gönderilmesi için bir düğme oluşturur. Value, öz niteliğinin değeri, form gönderildiğinde form verilerine dahil edilir. Şimdi sıfırlama düğmesine bakalım. Input type eşittir, reset, formdaki tüm giriş değerlerini sıfırlayan bir düğme oluşturur. Şimdi gizli alanlara bakalım. Input type eşittir, hidden, ekranda görüntülenmeyen ve form gönderildiğinde arka plana veri göndermek için kullanılan bir gizli alan oluşturur. Şimdi renk seçiciye bakalım. Input type eşittir, color, bir renk seçici görüntüler ve kullanıcıların bir renk seçmesi için bir giriş alanı oluşturur. Şimdi tarih giriş alanına bakalım. Input type eşittir, date, bir tarih seçmek için takvim görüntüleyen bir tarih giriş alanı oluşturur. Şimdi saat giriş alanına bakalım. Input type eşittir, time, saat girişi için bir alan oluşturur ve bir saat seçici görüntülenir. Şimdi dosya seçimi alanına bakalım.
Input type eşittir, file, kullanıcıların dosya seçip yüklemesi için bir giriş alanı oluşturur. Form etiketinin enctype öz niteliği, multipart, form data olarak ayarlanmalıdır. Şimdi sayı giriş alanına bakalım. Input type eşittir, number, minimum değeri, maksimum değeri ve artış, azalış miktarını, step, ayarlamayı sağlayan bir sayısal giriş alanı oluşturur. Şimdi aralık giriş alanına bakalım. Input type eşittir, range, kullanıcıların bir kaydırıcı kullanarak belirli bir aralıktaki bir değer seçmesini sağlayan bir giriş alanı oluşturur. Şimdi textarea etiketi hakkında konuşalım. Textarea etiketi, çok satırlı bir metin giriş alanı oluşturur. Uzun metinler veya yorumlar girmek için uygundur. Şimdi select etiketine bakalım. Select etiketi, bir açılır menü oluşturur ve seçenekler option etiketiyle tanımlanır. Kullanıcılar bir veya birden fazla öğe seçebilir. Birden fazla seçim yapabilmek için, multiple özelliğini ekleyin. Bu özelliği belirlemek, seçenekleri bir liste kutusu olarak görüntüler. Haydi opgroup etiketine de bir göz atalım. Opgroup etiketi, ilgili öğeleri bir araya gruplamak için kullanılır. Label özelliği, liste uzun olsa bile kullanıcılara net seçenekler sunarak bir grup adı belirlemenize olanak tanır. Şimdi label etiketini ele alalım.
Label etiketi, giriş alanları, onay kutuları ve radyo düğmeleri için etiketler tanımlar, böylece kullanılabilirlik ve erişilebilirlik artırılır. Örneğin, bir etikete tıklamak, bir giriş alanına odaklanabilir veya bir onay kutusunu açıp kapatabilir. Şimdi Fieldset etiketine bakalım. Fieldset etiketi, ilgili form kontrollerini gruplar ve legend etiketi grup için bir başlık sağlar. Şimdi button etiketini inceleyelim. Button etiketi, form gönderimini veya diğer işlemleri tetikleyen tıklanabilir bir düğme tanımlar. Type eşittir button belirtildiğinde, düğme standart bir düğme olarak işlev görür. Tıklandığında, formu göndermez veya başka herhangi bir varsayılan işlemi tetiklemez. JavaScript ile özel işlemler tanımlamak istediğinizde kullanılır. Type eşittir submit belirtildiğinde, düğme form için bir gönderme düğmesi olarak işlev görür. Bu düğmeye tıklandığında, düğmeyi içeren form gönderilir. Type eşittir reset belirtildiğinde, düğme form için bir sıfırlama düğmesi olarak işlev görür. Tıklandığında, formdaki tüm giriş alanlarını sıfırlar ve ilk durumlarına döndürür. Type özelliği belirtilmezse, bazı tarayıcılar bunu type eşittir submit olarak değerlendirebilir. Bu nedenle beklenen davranışın sağlanması için türün açıkça belirtilmesi önerilir. Button etiketi, açılış ve kapanış etiketleri arasında diğer HTML içeriğini içerebilir, bu da simgeler veya karmaşık metin içeren düğmeler oluşturmayı mümkün kılar. Input etiketiyle kullanılan bir gönderme düğmesi için, value öz niteliğinin değeri form verilerine dahil edilir, ancak button etiketi varsayılan olarak gönderilmez. Button etiketi için, name ve value öz niteliklerini belirterek, değerini form verisi olarak gönderebilirsiniz. Şimdi data list etiketine bakalım. Data list etiketi, input öğesi için seçilebilir seçenekler listesi sağlar. Kullanıcılar listeden seçim yapabilir ya da kendi değerlerini girebilir.
Şimdi output etiketine bakalım. Output etiketi, hesaplamaların veya kullanıcı etkileşimlerinin sonucunu gösterir. Formlar veya betikler içinde hesaplama sonuçlarını dinamik olarak görüntülemek için kullanılır. For özelliği için, ilişkilendirmek istediğiniz form elemanlarının kimliklerini boşluklarla ayırarak belirtin. Şimdi Progress etiketine bakalım. Progress etiketi, bir görevin ilerlemesini kullanıcılara gösterir. Örneğin, bir dosya indirme veya yükleme işleminin ilerlemesini görsel olarak gösterebilir. Şimdi meter etiketine bakalım. Meter etiketi, bilinen bir aralık içindeki sayısal bir ölçümü temsil eder. Belirli bir aralıktaki disk kullanımı veya yakıt göstergesi gibi ölçümleri göstermek için kullanılır. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki URL'yi ziyaret edin. Bir dahaki sefere form doğrulamayı açıklayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın.